Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 37. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dikdörtgen, ABE açısı eşittir ADF açısı, AE eşittir 3 birim, AB eşittir 6 birim, DF eşittir 10 birim, FE eşittir x birim olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi soruda bize eşit açılar verilmiş. Gördüğünüz gibi buradaki ABE açısıyla buradaki ADF açısı birbirine eşit verilmiş. Bu açıları bir şekilde kullanmam gerekiyor. Şekilde dikdörtgen olduğuna göre gördüğünüz gibi burası diktir. Daha sonra ben burada örneğin F noktasından bir tane AE uzunluğuna dik indirirsem bu AE kenarına. Gördüğünüz gibi bu dikmenin ayağına da H dediğimde buradaki HF uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine paralel oldu. Paralellikten dolayı yöndeş açılardan buradaki açıyla gördüğünüz gibi buradaki açı birbirine eşit olur. Yani buradaki gördüğünüz HFE açısını da noktayla gösterebiliriz. Daha sonra ben örneğin buradaki E köşesindeki şu açıyı da çizgiyle gösterirsem şuradaki açılara bakarsanız 90 nokta çizgi açılar. Buradaki büyük üçgende de yani baştaki üçgende de nokta var, çizgi var. Burada 90 var. Daha sonra da burada oluşan HFD üçgenine baktığınızda da aynı şey geçerli. Burada nokta var. Burada 90 varsa şuradaki açıya 180'e tamamladığınızda yine çizgi kalmış oluyor. Yani 90 nokta çizgiyle gösterilen bütün üçgenler birbiriyle benzer. Ve bu benzerlik oranına baktığınız zaman ABE üçgeninde noktanın karşısında 3 varken çizginin karşısında gördüğünüz gibi 6 var. Yani dik kenarlar arasında 1'e 2 oranı var. Daha sonra ben bu değerleri şu en küçük üçgenden başlayarak yazmaya çalışacağım. O zaman noktanın karşısına değer verirsem, yani şuraya K dersem çizginin karşısı onun 2 katıydı. Burası 2K olur. Daha sonra buradaki HFD üçgeninde de aynı şey geçerli. Noktanın karşısında burada 2K varsa gördüğünüz gibi çizginin karşısında da HD uzunluğu 2 katı 4K olması gerekiyor. 4K olması için buradaki uzunluğa da 3K kalmış oluyor. Buradaki üçgende de bir dik üçgen olduğuna göre ve hipotenüs burada 10 verildiği için ben burada Pisagor yapabilirim gördüğünüz gibi. Burada Pisagor yaptığınızda gördüğünüz gibi burası 2K ise burası 4K ise aslında özel üçgen var. Oradan daha rahat bir şekilde yaparız. Herhangi bir dik üçgende dik kenarlar arasında böyle 1'e 2 oranı varsa hipotenüs küçük olan kenarın kök 5 katı. Yani burası 2K ise burası 4K ise 10 dediğimiz FD uzunluğu 2K'nın kök 5 katıdır. Dolayısıyla ben buradan yapıyorum. 2K'nın kök 5 katı eşittir 10 ise her iki tarafı 2 kök 5'e bölerseniz yani K yerine kök 5 yazdığınızda zaten sağlıyor. Demek ki K eşittir kök 5'tir. K yerine de kök 5 yazdığınızda K burada kök 5 ise 2K burada gördüğünüz gibi 2 kök 5. Yine buradaki dik üçgende de 1'e 2 oranı olduğu için dik kenarlar arasında hipotenüs küçük olan kenarın kök 5 katı. Kök 5'in kök 5 katı da gördüğünüz gibi 5 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.